Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kısmet işlemini anlatacağım. Kısmetinizin açılması için yapılacak olan bir işlemdir bu. Şimdi burada yaptığımız işlem sizin kısmetinizi tamamen açacak. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonda ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını çıkartıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde tamamen bereketiniz, kısmetiniz açacaktır kardeşim. Ve bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından burada yazıyor. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Herkese ücretsiz bakımını yapıyorum. Siz de bundan faydalanın. Sorunun ne olduğunu orada daha iyi bir şekilde görebiliriz. Ercüment Hocam Instagram kanalında arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere nohut büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Nohut büyüsü yapıldığında üzerinize ağır olumsuz etkiler gerçekleşir ve ailevi ilişkilerinizi bozmaya yarayan bir işlemdir bu. Bu işlemi kaldırmak için nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonun ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Herkese cevap veriyorum. Ücretsiz olarak yıldızname bakımınızı yapıyorum. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıp bu bakımı yaptırmak. Bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.